Hepinize merhabalar dostlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Binance Labs'ın destekçisi olduğu Hemi Network'ün testnetine katılım sağlayacağız ve olası airdrop ihtimalini değerlendireceğiz. Boğa piyasasını beklerken ileride bu tarz airdroplar güzel kazançlar sağlayabilir. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeniz oldukça önemli. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olduysanız ve bildirimler ikonunu açtıysanız hadi şimdi nasıl katılacağımıza geçelim. Öncelikle Hemi Network'ün Twitter hesabına girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seksen dört bin takipçileri var. Daha yeni bir proje olduğu için keşfedilmemiş. Bu da bizim için iyi bir şey. Aşağıya doğru biraz indiğimizde on beş milyon dolar yatırım aldıklarını ve yatırımcılarını görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirinden sağlam destekçileri var ve başta da Binance Labs geliyor. Biraz daha aşağıya indiğimizde Twitter hesaplarını aktif bir şekilde kullandıklarını görüyoruz. Bu da bir proje için olumlu bir durum. Şimdi geçelim testnet sayfasına. Arkadaşlar bu videoda kullanacağım tüm sitenin linklerini aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Öncelikle bizden bir cüzdan bağlamamızı istiyor. Ben cüzdan olarak MetaMask cüzdanını kullanacağım arkadaşlar. Cüzdanımı bağladım ve benden bir referans kodu istiyor. Aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım kodu girerek bu görevi de tamamlayabilirsiniz. Üçüncü olaraksa bir Twitter hesabını bağlamam gerekiyor. Hızlıca Twitter hesabımı bağlayıp geliyorum dostlar. Evet, Twitter hesabımı da bağladım ve testnet sayfasına giriş yapıyorum. Şimdi yapmamız gereken işlemse Ethereum Sepolia ağına bir miktar testnet tokeni göndermek. Alchemy'nin Faucet sayfasından sizler de Sepolia testnet tokenleri talep edebilirsiniz. Ama öncelikle yapmanız gereken işlem siteye kaydolmak dostlarım. Sizler de hızlıca kaydolup burada test tokenlerinizi alabilirsiniz. MetaMask cüzdanınıza geldiğinizde Ağ olarak Sepolia'yı seçiyorsunuz ve buradaki cüzdan adresinizi kopyalayarak buraya yapıştırmanız gerekiyor dostlarım. Ondan sonra çek işlemini yaptıktan sonra başarılı bir şekilde test tokenlerimiz cüzdanımıza gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada test tokenlerimi talep ettim ve başarıyla onaylandı. Şimdi gelelim Hemi Network'ün swap yapacağımız sayfaya. Bu sayfanın linkini de aşağı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İlk öncelikle cüzdanımı bağlıyorum ve elimdeki Sepolia test tokenlerini Hemi tokenlerine dönüştürerek burada puan kazanacağım. Ne kadar çok işlem yaparsanız o kadar çok puan kazanırsınız arkadaşlar. Bu yüzden elinizden geldiğince fazla işlem yapmaya çalışın. Örnek veriyorum sıfır nokta sıfır bir değerinde ben swap işlemi gerçekleştireceğim. İşlem biraz geç de olsa onaylanıyor dostlar, merak etmeyin. Burayı yapmayı ihmal etmeyin. Sepolia'dan Hemi cüzdanına aktardıktan sonra bir de aynı işlemin tersini yapıp Hemi cüzdanınızdan Sepolia cüzdanınıza transfer etmenizi öneririm. Bu işlemi de yaptıktan sonra geçelim diğer testnet görevlerine. Burada Galaxy görevleri var. Bunlar günlük görevler gibi hızlıca sizlerin tamamlayacağını düşünüyorum. Ben buradaki zor testnetleri sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Safe cüzdan kurmayla başlayalım. Sayfaya giriş yaptığımda cüzdan otomatik bir şekilde bağlanmıyor. Connect deseniz de burada otomatik bir şekilde bağlanmıyor dostlarım. Yapmanız gereken işlem hemen Connect butonunun yanındaki ağ seçme bölümüne geldiğinizde Hemi Sepolia ağını seçmeniz gerekiyor. Ondan sonra cüzdanınızı başarılı bir şekilde bağlayabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey ise Hemi Network'te bağladığımız ağın aynısını gelip burada da bağlamak. Yine MetaMask cüzdanımı seçiyorum.
Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ağımı bağladım. İlerle dedikten sonra bizlerin karşısına böyle bir sayfa çıkıyor. Burada cüzdan onaylamamız var. Bunu hemen imzaladıktan sonra sadece next dememiz yeterli olacaktır arkadaşlar. Aşağıya da iniyoruz. Yine bir next diyoruz. Ve bizden çok az bir şekilde gördüğünüz gibi Ethereum fee ücreti keseceğini söylüyor. Onu da zaten testnet tokenleri talep ederken almıştık. Yani hiçbir şekilde maliyet ödemeden bu işlemi tamamlıyoruz. Bir başka yapmamız gereken işlemse gördüğünüz gibi swap işlemi arkadaşlar. Daha önceki yaptığımız işlemin farklı versiyonu. İlk başta Sepolia test tokenlerimizi hemi tokenlerine çevirmiştik. Şimdi de onu farklı kripto paralara takas işlemi yaparak bu işlemi de başarılı bir şekilde gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Mesela burada sıfır nokta sıfır bir değerinde U S D T'ye swap işlemi gerçekleştireceğim. Cüzdanımı hemen bağlıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde swap işlemimi de gerçekleştirdim. Siz buradaki diğer kripto para birimlerine de teker teker swap yaparak puanları kasabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, ne kadar çok işlem yaparsak o kadar çok puan kazanır ve o kadar çok airdrop ihtimalinden yararlanırız. Aynı zamanda ara ara gelerek de günlük çek işlemlerini yapmayı unutmayın. Burada gerçekten de ileri zamanlarda güzel kazançlar sağlayabiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadardı dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ara ara bu testnete gelerek yeni görevler gelmiş mi kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar.